Meme kanseri dünyada en sık görülen kanser tipi olup seksen yaşına kadar yaklaşık her sekiz kadından biri meme kanserine yakalanmaktadır. Bu nedenle her yıl özellikle Ekim ayında farklı akademisyenler, hekimler ve sağlık kuruluşları tarafından Meme Kanseri Farkındalık Ayı çerçevesinde programlar yürütülmektedir. Bu programların amacı bireylerin hastalık hakkında yeterli bilgiye sahip olması, tarama programlarının düzenli şekilde uygulanması ve erken evrede tespit edilen hastalık oranlarının arttırılmasıdır. Ülkemizde hastaneler, aile sağlığı merkezleri, kanser erken teşhis ve eğitim merkezlerinde bu tarama programları başarıyla uygulanmaktadır. Bu programlar sayesinde son yıllarda erken evre e, meme kanserlerinde görülme sıklığı ileri derecede azalmıştır. Tarama programlarına örnek olarak kırk altmış dokuz yaş arası her iki senede bir yapılan mamografiyi örnek verebiliriz. Ancak görüntüleme yöntemleri veya takip yöntemleri farklı risk grubu hastalarında değişkenlik gösterir. Kendi kendine meme muayenesi yirmi yaştan yukarı kadınlarda ayda en az bir kere yapılacak şekilde önerilmektedir. Bunun amacı bireylerin kendi meme dokusu hakkında yeterli temel bilgiye sahip olması, oluşabilecek herhangi bir değişikliği erken dönemde saptayarak doktora başvurmasıdır. Meme kanserinde risk faktörlerine bakarsak, bunların büyük bir kısmı hastaya bağlı veya değiştirebilen risk faktörlerdir. Bunlara örnek olarak sedimanter yaşam tarzı, fazla kilo, sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıkları gösterebiliriz. Değiştirilemeyen veya hastaya bağlı olmayan risk faktörlerine yaş, hasta cinsiyeti, aile öyküsü veya genetik mutasyonları gösterebiliriz. Meme kanserinde en büyük risk faktörü kadın olmak olsa da erkeklerde de meme kanserine azımsanmayacak kadar rastlanmaktadır. Meme kanserinde tedavi cerrahi, ışın tedavisi ve ilaç tedavisi olarak belirlenir. En yüksek başarı oranı erken evrede tespit edilen hastalıklı dokunun cerrahi olarak çıkarılmasıdır. İleri evre meme kanserlerinde kullanılan kemoterapi veya ışın tedavisi gibi tedaviler de son dönemde tedavi şekillerinin ve ilaçlarının gelişmesi sebebiyle daha konforlu geçmekte ve yan etkileri daha az görülmektedir. Son olarak erken evrede yakalanan hastalıklarda hem doktorun hem de hastanın yüzünü güldürecek sonuçlar görüyoruz. Bu yüzden doktorunuzun önerdiği şekilde tarama programlarına uyum sağlamanız gerekmektedir. Doktora başvurmaktan veya tarama programlarına uymaktan çekinmeyin.